Ha. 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 Ha, tamam, tamam bırak sen anahtarı bırak tamam. Ha. Tamam yat tamam tamam.
Şimdi İtalya'da kendimizi gösterdik. Wolverhampton'dan teklif geldi İngiltere'den. Baktık Wolverhampton'un bize ihtiyacı varmış. Hemen geldik kardeşim, anında buradayız tak diye. Hakan'ı da bir arayalım. Hakan da davet edelim ligimize. Hakan da gelsin. Alo Hakan.
Efendim?
Kardeşim ben Inter'den ayrıldım. İngiltere'den bir teklif geldi.
Ha,
Wolverhampton'dayım ben kardeşim.
Wolverhampton'dasın.
Ya İngiltere'de böyle bir challenge yapalım dedim ya. Ya uygunsan istersen sen de yönetimle konuş, gelebilirsen böyle benim seviyelerde bir takıma gelmeye çalışsana ya.
Ne olduğunu biliyor musun?
Nasıl?
Sen Inter'den ayrıldıktan sonra bana da Crystal Palace'dan bir teklif geldi.
Evet.
Sana söyleyecektim acaba gitsem mi diye. Sen bana söylemeden gitmişsin, çok gücendim. Crystal Palace'ın teklifini kabul ettim.
<laughs> Oho, aynı ligdeyiz o zaman kardeşim biz.
Yine çarpışacağız, yine çarpışacağız. Benden kaçarın yok.
Oo, o zaman kardeşim birinci hafta birinci maç günümüze hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar Babalar kanalında hiç bitmez bu tarz maceralarımız. Her zaman en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ben Melih, Hakan yanımda. Hakan hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim.
Yine güzel bir giriş yaptık. Hemen 3 deyince başlayalım bence.
Tamam aga.
Aga 3. Başla. Arkadaşlar takımımızı biraz güçlendirmeye çalıştık. 2 gün boyunca transferlerimiz var. Messi'yi aldım, Chiesa'yı aldım. Hakan da sen aldığın oyunculardan sen de bahset kardeşim istersen biraz.
Kardeşim ben transfer sezonuna çok hızlı başlamadım ama bir Kylian Mbappe, bir Lautaro Martinez, bir Barella, bir Valverde. Yani bu tip oyuncular aldım.
Oy bir dur. Gavi yapıştırdı 1-0. Devam et.
Valverde'nin golüyle ben de arka arkaya ikinci golümü buldum.
Çok güzel.
Yani dediğim gibi çok transfer yapmadım. 4 transferle başladım.
Chiesa röveşte kalkıyor kanka, bir dur. Chiesa atamadı. Devam et. <laughs>
Ama stoper bölgemi de güçlendirmeyi düşünüyorum.
Stoper'de benim Sergio Ramos var kanka. Şimdi Chiesa'ya bir pas verdi. Chiesa kaleciyle karşı karşıya. Chiesa yandan dışarıda.
Stoper'de güzel bir oyuncu çekelim dedik. Ramos'u aldık.
Ya ben de stopere ilk işim stopere takviye yapmak gerçekten. Yani ileri hattına Lautaro Martinez Mbappe ikilisini aldım.
Ya ben orada zaten kadro dışı bırakmıştım. Lautaro'yu takımına kattığın iyi olmuş kardeşim ya.
<laughs> Benim ilk devre bitti.
Biliyorsun Inter'deyken oynatmıyordum. Benimki daha bitmedi kardeşim. Ve benimki de bitti. Kardeşim ilk yarım benim 1-0. Hemen ikinci yarıya geçeceğim. Seninki skorun kaç kaçtı?
Benim ilk yarı 2-0 aga.
Tamam, hemen başlayalım o zaman 3 deyince. 3.
Hmm.
Ya çok pozisyon veriyorum ya.
Ben de çok pozisyon verdim.
Vallahi bak azıcık şey olsalar, ayağı olsa atacaklar.
<laughs>
Ramos şaşırtmıyor kardeşim bizi yine. Sarı kartı gördü.
Kardeşim rakip röveşataya falan kalkıyor ya.
<laughs> Tehlikeli, tehlikeli. Ramos sarı kart görünce stoper hattında bir değişikliğe gittik. Pedro Neto oyuna giriyor. Messi çıktı. Enteresan bir değişiklik. Şimdi Pedro Neto girer girmez pozisyona girdi.
<laughs>
Pedro Neto atamadı. Çok sevdiğim bir oyuncudur bu arada.
Aldığım Bak aldığım iki orta saha gol attı. Valverde gol attı, Barella asist yaptı.
Çok iyi. Ve son düdük geldi. İlk yarıda bulduğumuz tek gol maçın da skorunu belirlemiş oldu böylece. Güzel yani kazanarak başlamış olduk. Bu kadroyla bu kadar. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Daha da güçleneceğiz. Ha, arkadaşlar bir sonraki maçımız Chelsea ileymiş. Şöyle bir puan durumunda göz atalım. Chelsea lider. 4 tane sallamışlar. Bize neler yapmazlar. Hakan 4. sırada. E kardeşim biz kazandık mı kaybettik mi belli değil. Biz niye 9. sıradayız ben anlamadım ki. City var 10. sırada. 2-2 berabere kalmış. Şöyle altlara doğru gittiğimizde de skorlar bu şekilde. Hemen Hakan'ın maçına göz atalım. O City United'la 2-2 berabere kalmış. Chelsea 4 atmış Brentford'a. Hakan 3 tane sallamış bakalım. Klein bu kendi oyuncun herhalde kanka takımdaki.
Evet.
Valverde çok güzel başlamış. 2 tane golü var. Hakan'ın istatistikleri bu şekilde. Hakan da iyi oynamış. Yani bu takıma bu kadar oynatırsın zaten. Kardeşim tebrik ederim. Bir sonraki maçın senin kimleymiş ona bakalım hemen. Bizimkisi Chelsea ile. Bir sonraki maçlar bu şekilde. Hakan'a bakıyoruz. Hakan Tottenham'la oynuyor. <laughs> Bakalım.
Ben zor bir deplasmana gidiyorum. Ama evimde oynayacağım ya.
İkimiz de.
Bir tık avantajlıyım.
Ben de evimde oynuyorum da Chelsea ile oynuyorum. Adam lider ya. Arkadaşlar kadromuzu da bu şekilde oluşturduk. Tammy Abraham var santraforda. Cunha falan var. Bunlar tabii gidecek. Sadece Messi, Chiesa, işte Pedri, Gavi bunlar kalır. Stoper hattımız zaten kalır. Kaleci arıyoruz, ortası arıyoruz, santrafor arıyoruz. Ve bütçemiz 40 milyon euro. Bakalım bu takımları adam edebileceğiz mi? Hakan'la böyle bir serüvene başladık. Hakan kısa bir şeyler söyle kardeşim, bölümümüzü noktalandıralım.
Ya Premier Lig'e gelip bu takımlarla Premier Lig'e gelmek bence çok iyi bir karar aldık aga. Çünkü çok fazla menajer var. Yani oyuna giren bir sürü menajer var. Yani bir sürü insanla çarpışacağız. Kadrolarımız onlara nazaran çok düşük seviyedeydi. Yani bir sürü oyunu satmak zorunda kaldık. Güzel bir serüven olacak. Bence İtalya'dan daha çok ilgi göreceğini düşünüyorum.
Aynı şekilde.
Videomuzu beğenen arkadaşlar da kanalımıza abone olup videomuza like atsınlar. Biz başka bir şey istemiyoruz. Bakalım.
Desteklerini görelim bakalım.
Bismillah dedik başladık.
Aynen öyle arkadaşlar, takımımızı tamamen neredeyse sıfırladık. Yeni bir kadro oluşturuyoruz. Çıktığımız bu yolda bizi destek verirseniz çok memnun oluruz. Yorumlarda belirtin lütfen. İşte görmek istediğiniz takımımızda oyuncu var mı? Yoksa Hakan'ı mı mesela destekliyorsunuz, tutuyorsunuz? Yoksa beni mi? Onlarda da hani ayrıştığınız noktalar varsa onları falan da bekleriz yorumlarda. Biz bütün yorumları kaç tane gelirse gelsin okuruz. Şu ana kadar gelen çok fazla yorumumuz yok. Bu açıdan müzdaripiz açıkçası. Yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Bölümümüzün sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.